Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Ee, arkadaşım geldi, onunlaydım. O gitti, şimdi magnolia yapacağım. Ben kafadan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi benim canım ne, ne kadar istiyorsa onu koyacağım. Bakın burada bir litre süt var. Burada da e, yulaflı bisküviyle e, şey kakaolu bisküviyi karıştırdım arkadaşlar. O var. Dibine böyle yaydırdım. Şimdi içini yapacağız. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Ay bunun içinde var. İki kaşık un koydum arkadaşlar. Dolu değil. Çok dolu dolu değil. Nişasta koyacağım. Onu da kafama göre koyacağım. Bir, iki, iki buçuk. Yeter. Bu da buna yeter. Şimdi mikser, mikserden geçireceğim arkadaşlar. Sonra karıştıra karıştıra pişireceğim. Ee, şöyle görün. Şeker koyacağım. Şekeri unutuyordum bakın. Ama tabii ki ben yine de çok şeker koymayacağım. Bisküvi de var. Biz yiyemiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar çok şekerli şeyleri. Ay muzlara da gitti. Ha, çok şeker koyamayacağım. Git koydum. Şunu da alayım. Tüh, keşke. Böyle koydum. Siz bir bardak koyun. Şeker seviyorsanız. Hatta biraz daha azaltacağım. Evet. Yarım bardak oldu arkadaşlar. Muzlarım da şekerlendi. Burası da şekerlendi. Ah! Sakar. Aceleci bacı.
Neyse olsun. Olur öyle mutfakta. Değil mi arkadaşlar? Birisi şeyi söylemiş bana. Ee, <laughs> hem karıştırayım hem sizinle sohbet edeyim. Birisi yeni bir kanal açmış, yeni biri. Herhalde bana gıcık oldu. Kanalı falan yok, abonesi de yok. O anda açtı zannedersem. Şey demiş, siz demiş sürekli arkadaşlar arkadaşlar diyorsunuz demiş. Sizi demiş algoritma e, hafızaya almaz, siz e, yapamazsınız gibi bir şey söylemiş. Ben de teşekkür ederim arkadaşım dedim. Şeyden yazılı bu. E, YouTube stüdyodan. Şeye gelmemiş normal e, yorumlara. Sonradan geçiyor herhalde. Bilmiyorum, o YouTube, YouTube stüdyoda da bir sürü yorum oluyor. Onlar öbür tarafa neden gelmiyor onu çözemedim. Neyse. Teşekkür ederim dedim. Olursa olur, olmazsa canım sağ olsun dedim. İyi demiş miyim? İyi demişim bence. Böyle yani. Bu bana gene lazım olacak arkadaşlar. Gene arkadaşlar dedim. Bakın duyun arkadaşlar diyorum arkadaşım. Ne diyeyim ya size? Kızçeler diyordum, onu bir başka biri kullanıyor. Onu istemiyor, istemedim. Onu sonradan gördüm gerçi de. Kızlar diyorum. Erkekler de izliyor. Ne diyeyim ya? <laughs> Neyse bu kaynasın. Demiyorum bak arkadaşlar, demiyorum. Kaynasın, görüşelim. <laughs> Pişti muhallebim arkadaşlar. Şimdi dün hani kremalı patates yapmıştım ya, ona birazını koymuştum. Bu kremayı ekliyorum buna. Buna gitsin bu da. Ziyan olmasın. Zaten koyuyordum ben. Ben çok koyu muhallebi sevmiyorum arkadaşlar. Örneğin şey yapıyorlar, e, tatlı. Üstü bu kadar böyle şey oluyor. O bir de katılaşıyor. Benim midem bulanıyor onda. Ben böyle biraz sıvı seviyorum. Zıvık yani. Cıvık yani. <laughs> Gitti benim şive yine.
Öyle seviyorum yani. Öyle bir de üstünde böyle kararıyor gibi oluyor ya, benim çok midem bulanıyor ondan. O yüzden o nedenden ötürü biraz sıvı yapmaya çalışıyorum ben. Heh, öz Türkçe. Yeter. Bu kadar. Şimdi vanilya da koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Ben bunu çırptırdım ama gene çırptıracağım. Bunları koyduk ya. Yeterli. Şimcik. Görüyorsunuz, tamam görüyorsunuz. Hı. Bu buna yeter. Bir kat daha yapacağım ya arkadaşlar. Yeni arkadaşlar dedim. Adam mıdır, kadın mıdır bilmiyorum. Muhtemelen kadındır. Hiçbir şey bulamamış, bana öyle çok arkadaşlar diyormuşum. Ne diyeyim ya? Ne diyeceğim? Başka bir şey mi diyeceğim? <laughs> Şimdi muzlarını döşüyorum. Kızlar. Kızlar. Kızçeler. YouTube çok dedikoducu bir ortam arkadaşlar. Allah'tan ben onlara bulaşmıyorum. Öyle bir yapım yok. Aman neler neler konuşuyorlar. Ay Allah korusun. O nedenden ötürü kimseyle böyle samimi olmayacaksın.
Dolandırmışlar birilerini güya. Falan filan. Ay Allah'tan işim olmaz. Allah korusun öyle insanlardan insan. Huyumu seveyim. Gerçekten. Kafama göre koyuyorum arkadaşlar ben bunu. Kulplara yapsaydım, var benim e, magnolia kulplarım falan. Hani tatlı için falan, dondurma için işte vesaire. E, onlar çok şey hmm, kaplar diye onlara koymadım. Böyle derli toplu olur dedim. O şekilde düşündüm, bilmiyorum. Burada iki büyük muz var arkadaşlar. Ama yetmeyecek, üstüne çok sık koydum çünkü. Bir tane daha şey yaparım. Şimdi tekrar bisküvilerimi koyacağım. Dediğim gibi burada hem burçak var arkadaşlar. Bisküvi olarak, hem de şey hmm, petibör kakaolu. İkisini birleştirdim yani ben. Cici Bebe'den de yapabilirsiniz. Petibör'den de yapabilirsiniz sadece. Siz de biliyorsunuz. Bu da az geldi. Ama ben çok koydum buralara. Elimden kaçtı ya. Hı. Evet. Olmuştur. Oldu arkadaşlar. Gene arkadaşlar dedim. <laughs> Bakın hemen zaten koyulaşıyor bu. O, o nedenden ötürü çok koyu şeyler koymanıza gerek yok.
Dur bakayım. Alta çok koydum herhalde kızlar. Neyse. Şunu ben şey yapayım. Ellerim temiz. Islatayım şu şeyi. Bisküvisi çok geldi. Neyse ya, yeter o kadar. Bardak ölçüsüyle yaptım ya borcamı. Yani şimdi kendime suç bulmuyorum. <laughs> Öyle de yenecek, böyle de yenecek. Şekerli şekerli oldu. Döktüm şekerlerini bunların ama. Şimdi bir tane daha şey yapacağım arkadaşlar. Muz. Yani böyle iki tane kullanmıştım muzu. Neyse çok olmasın. Ben sıralayayım geleyim arkadaşlar, olur mu? Sıralayayım ben bunları. Böylecik oldu arkadaşlar. <laughs> Tadına baktım muhallebinin. O kadar tatlı ki bana göre. Sadece muhallebinin tadına baktım yani. E demek ki bisküviyle falan yersen ay çok tatlı olacak. Neyse eşim yer. Ben yiyemem o kadar tatlı çünkü çok midemi bulandırıyor benim tatlı. Yarım bardak şekercik koydum, o kadar. Yani. <laughs> Böyle beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın. Arkadaşlarım. Hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum. Herkese sevgiler. Hoşça kalın, dostça kalın.